Heyecanlıyız. Bu yıl ikinci senesi Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail'ın üstüne koyarak devam ediyoruz. Tabii üstümüzde ciddi bir sorumluluk var. Bu sene biliyorsunuz Anadolu Sigorta'nın 100. yılı. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu böyle nadide bir firmayla işbirliği yaptığımız için çok mutluyuz. 100. yılında da 100K parkuruyla biz de burada bir stratejik ortaklığımız var. Onun da heyecanı yüksek. Karya yolundan 100K'yı geçiriyoruz. Atıl durumda, tam olarak atıl durumda diyemeyiz ama kapalı diyelim yani son 200 senedir parkur kapalıydı. İşte bizim vesilemizle 100K ve 70K parkurunun tamamen Karya yollarından geçmesiyle bu taraftaki yolların da açılacağı için mutluyuz. Ama kayıtlarımız açık. Şu anda 1261 kişiye ulaştık. Ülke sayımız da 16 oldu. Marmaris zaten dünyanın incisi. Burada da işte Marmaris Belediyesi'nin, işte valiliğin, Marmaris Ticaret Odası'nın da ciddi anlamda alternatif turizme, kültür yollarına, işte spor turizmine katkısı, yani buranın gelişmesi için adımları var, atakları var. Biz de böyle bir oluşumun içinde yer aldığımız için mutluyum.
Anadolu Sigorta olarak 100. yılımızı yaşıyoruz. Atatürk'ün 100 yıl önce imzasıyla kurulmuş bir şirket olarak adını aldığımız topraklardan, Anadolu'dan besleniyoruz ve oraya olan borcumuzu da hem sürdürülebilir yaşam çerçevesinde hem de sağlıklı yaşam çerçevesinde maratonlar gibi birçok organizasyona destek olarak karşılamaya çalışıyoruz. İkinci yılı Marmaris'in geçen sene çok yağmurlu ve fırtınalı bir havada böyle çadırlarımız uçmuştu. Bayağı enteresan bir etkinlik olmuştu. Bu sene de daha farklı, güneşli, çok güzel bir havada, daha yüksek bir katılımla, sanırım 1200'ü geçti şu anda katılım. Bir katılımla birlikteyiz. 100. yılımız olması nedeniyle 100 kilometre parkuru koyduk bu sene. Dolayısıyla yarışçılarımız bayağı bir challenge olacak, zorlanacaklar 100 kilometrede. Bir etkinliğimizde tohum atma olacak. Orman Genel Müdürlüğü ile birlikte yürüttüğümüz Ormanın Gözleri projemiz var. Sosyal sorumluluk projemiz. Bu kapsamda Türkiye'nin birçok yerinde 2007 yılında Orman Genel Müdürlüğü'nün başlattığı dijitalleşme projesine destek oluyor ve dijital gözetleme kuleleri kuruyoruz. Kameralı gözetleme kuleleri. Bunlarla orman yangınlarını önlemeye çalışıyoruz. Bunun farkındalık çalışmaları çerçevesinde Marmaris Ultra Trail ile de birleştirerek bunu tohum atma etkinliği gerçekleştiriyoruz. Orman Genel Müdürlüğü yetkilileri alanı hazırladılar. Koşucuların geçeceği alanda tohumların atılacağı çukurlar açıldı. Tohumlarımızı koşucularımıza bugün ve yarın dağıtacağız ve koşarken bir yandan o bölgelerde tohumlarını atacaklar. Bir sonraki sene bugün attığımız o tohumların yeşereceği fidanlarla oradaki ağaçların kenarından koşacak koşucularımız inşallah.
Çok güzel başladı. Bütün koşuculara başarılar diliyoruz Anadolu Sigorta olarak. Bir de şunun bilgisini vereyim hazır röportaj yapmışken. Bu akşam 6.30'da buradaki dev ekranda Ormanın Gözleri projemizin 4. belgeseli yayınlanacak.